Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 28. Mektubun 4. bölümünü seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Mahrem bir soruya cevaptır. Şu inayet sırrı eskiden mahremce yazılmış 14. sözün sonuna ilave edilmişti. Her nasılsa katiplerin çoğu onu unutup yazmamıştı. Demek uygun ve layık yeri burasıymış ki gizli kalmış. Bana soruyorsun, neden senin Kur'an'dan ders alarak yazdığın sözlerde bir kuvvet, bir tesir var ki tefsircilerin ve ariflerin sözlerinde nadiren bulunur? Bazen bir satırda bir sayfa kadar kuvvet var, bir sayfada bir kitap kadar tesir bulunuyor. El cevap. Güzel bir cevaptır. Şeref bana değil Kur'an'ın icazına ait olduğundan çekinmeden derim ki, çoğu itibariyle öyledir. Çünkü yazılan sözler tasavvur değil tasdiktir. Teslim değil imandır. Marifet değil şehadettir, şuhuddur. Taklit değil tahkik yani hakikatini araştırmaktır. Tarafkirlik değil basirettir, anlayıştır. Tasavvuf değil hakikattır. Dava değil dava içinde delildir. Bu sırrın hikmeti şudur ki, eski zamanlarda iman esasları korunmuştu, teslim kuvvetliydi, teferruatta ariflerin marifetleri yani imana dair bildikleri hususlar delilsiz de olsa söyledikleri makbul ve kafiydi. Fakat bu zamanda ilimden gelen dalalet elini o esaslara, temellere uzatmış olduğundan her derde uygun devayı ihsan eden Hakim-i Rahim Zat-ı Zülcelal, Kur'an-ı Kerim'in icazının en parlak mazharlarından olan temsillerin bir parıltısını aciz ve zaafıma, fakr ve ihtiyacıma merhamet göstererek Kur'an hizmetine ait yazılarıma ihsan etti. Allah'a hamdolsun temsil sırrı dürbünüyle en uzak hakikatler gayet yakın gösterildi. Hem temsil sırrının vahdeti yönüyle en dağınık meseleler toplattırıldı, hem temsil sırrı merdiveniyle en yüksek hakikatlere kolaylıkla ulaştırıldı, hem temsil sırrı penceresiyle gayba dair hakikatlere, İslam'ın esaslarına şuhuda yakın şüphesiz bir iman meydana geldi. Akıl ile beraber vehim ve hayal, hatta nefis ve onun geçici arzuları teslime mecbur olduğu gibi, şeytan da teslime mücadeleden vazgeçmeye mecbur oldu. Kısacası, yazılarımda ne kadar güzellik ve tesir varsa ancak Kur'an'daki temsillerin parıltılarındandır. Benim hissem yalnız ihtiyacımın şiddetiyle talep etmek ve gayet acizimle tevazu içinde yalvarıp yakarışımdır, dert benim, deva Kur'an'ındır. 7. meselenin hatimesidir. 8 ilahi inayet suretinde gayba ait işaretler hakkında gelen veya gelme ihtimali olan vehimleri yok etmeye ve büyük bir inayet sırrını söylemeye dairdir. Bu hatime 4 nüktedir. Birinci nükte.
28. Mektubun 7. meselesinde 7-8 külli ve manevi ilahi inayetten hissettiğimiz gayba ait bir işareti söylemiş. 8. inayet olarak tevafuklar adı altındaki nakışta o işaretlerin cilvesini gördüğümüzü iddia etmiştik ve iddia ediyoruz. Bu 7-8 külli inayet o derece kuvvetli ve kesindir ki her biri tek başına gayba ait o işaretleri ispatlar. Farz-ı muhal bir kısmı zayıf görülse, hatta inkar edilse bile o gaybi işaretlerin kesinliğine zarar vermez. O 8 inayeti inkar edemeyen o işaretleri inkar edemez fakat insan tabakaları çeşit çeşit olduğu ve en kalabalık tabaka olan avam tabaka gözüyle gördüğüne daha çok inandığı için o 8 inayetin en kuvvetlisi değil, belki en aşikarı tevafuklar olduğundan, gerçi ötekiler daha kuvvetlidir fakat bu daha umumi olduğu için ona gelen vehimleri def etmek maksadıyla karşılaştırma nevinden bir hakikati söylemeye mecbur kaldım şöyle ki. O açık inayet hakkında şunu demiştik. Yazdığımız risalelerde Kur'an ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kelimelerinde öyle bir derecede tevafuklar görünüyor ki, onların bir kast ile tanzim edilip karşılıklı denk gelecek bir vaziyete sokulduğuna hiçbir şüphe bırakmıyor. Kast ve iradenin ise bize ait olmadığına delilimiz, bunun farkına 3-4 sene sonra varmamızdır. Öyleyse bu kast ve irade bir inayet eseri olarak gayba aittir. Sırf Kur'an'ın icazını ve Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam mucizelerini doğrulamak için iki kelimede tevafuk suretinde o garip vaziyet verilmiştir. Bu iki kelimenin mübarekliği Kur'an'ın icazına ve Resul-i Ekrem'in mucizelerine bir tasdik mührü olmakla beraber başka benzer kelimeler de büyük çoğunlukla tevafuka mazhardır fakat onlar birer sayfaya mahsustur. Şu iki kelime ise bir iki risalenin tamamında ve çoğu risalede görünüyor. Tekrar tekrar dediğimiz gibi bu tevafukun aslı diğer kitaplarda da çok bulunabilir ama o kast ve yüce iradeyi gösterecek derecede bu kadar hayret verici değildir. Şimdi bu davamızı çürütmek mümkün olmadığı halde zahiren çürütülmüş gibi görmenin bir iki sebebi olabilir. Biri, sizler düşünüp öyle bir tevafuku denk getirmişsiniz diyebilirler. Böyle bir şey yapmak kasıt ile olursa rahat ve kolaydır. Buna karşı deriz ki bir davada doğru söyleyen iki şahit kafidir. Bu davamızdaki tevafuklara kastımız ve irademiz karışmadığına ve 3-4 sene sonra onların farkına vardığımıza doğru sözlü 100 şahit bulunabilir. Bu münasebetle bir noktayı söyleyeceğim.
Bu icaz kerameti Kur'an-ı Hakim'in belagat yönünden icaz derecesinde olması gibi değildir. Çünkü Kur'an'ın icazında insan kudreti o yolda giderek o dereceye yetişmiyor. Şu icaz kerameti ise insan kudretiyle olamıyor. Kudret o işe karışamıyor. Karışsa suni olur, bozulur. Üçüncü nükte. Hususi işaret, umumi işaret münasebetiyle ince bir rububiyet ve rahmaniyet sırrına işarette bulunacağız. Bir kardeşimin güzel bir sözü var. O sözü bu meseleye konu edeceğim. Bir gün güzel bir tevafuku ona gösterdim. Dedi ki, güzel, zaten her hakikat güzeldir. Fakat bu sözlerdeki tevafuklar ve muvaffakiyet daha güzel. Ben de şöyle dedim. Evet, her şey ya hakikaten güzel, ya bizzat güzel veya neticeleri itibariyle güzeldir ve bu güzellik Cenab-ı Hakk'ın her şeyi kuşatan rububiyetine, engin rahmetine ve umumi tecellilerine bakar. Dediğin gibi bu muvaffakiyetteki gaybe dair işaret daha güzeldir. Çünkü bu onun hususi rahmetine, hususi rububiyetine ve hususi tecellilerine bakıyor. Bunu anlamayı bir temsille kolaylaştıracağız şöyle ki. Bir padişahın umumi saltanatı ve kanunu ile o saltanata yakışan şahane merhameti milletin bütün fertleri için geçerlidir. Her fert doğrudan doğruya o padişahın lütfuna, saltanatına mazhardır. Bu umumi saltanat altında fertlerin pek çok hususi münasebeti vardır. Saltanatının ikinci yönü ise padişahın hususi ihsanları ve emirleridir ki, umumi kanunlarının dışında bir ferde ihsanda bulunur, iltifat eder, emir verir. İşte bu temsildeki gibi Zat-ı Vacibül Vücudun, Halik-i Hakim ve Rahim'in umumi rububiyetinden ve engin rahmetinden her şeyin hissesi vardır. Her şey hissesine isabet eden yönden onunla hususi olarak münasebetlidir. Hem onun her şeyi kuşatan kudreti, iradesi ve ilmiyle her şeyde tasarrufu, her şeyin en küçük işlerine dahi müdahalesi, rububiyeti vardır. Her şey her halinde, sıfatında, icraatında ona muhtaçtır. İşleri onun ilim ve hikmetiyle görülür, düzene konulur. Ne tabiatın haddi var ki o rububiyetin tasarrufu dairesinde saklansın ve tesir sahibi olup ona müdahale etsin, ne de tesadüfün hakkı var ki o hassas hikmet mizanı dairesindeki işlerine karışsın. Risalelerde 20 yerde kesin delillerle tesadüfü ve tabiatçılık fikrini çürütmüş, Kur'an kılıcıyla idam etmiş, kainattaki icraata müdahalelerinin imkansız olduğunu göstermişiz. Fakat umumi rububiyetteki görünen sebepler dairesinde gafillerin nazarında hikmeti ve sebebi bilinmeyen işlere tesadüf adını vermişler ve hikmetleri kavranamayan bazı ilahi fiillerin tabiat perdesi altında gizlenmiş, kanunlarını görememiş, tabiata müracaat etmişler.
İkincisi, Cenab-ı Hakk'ın hususi rububiyeti, has iltifatı ve rahmani yardımıdır ki, umumi kanunların baskılarına tahammül edemeyen fertlerin imdadına Rahman ve Rahim isimleri yetişir. Hususi bir şekilde yardım eder, onları o halden kurtarır. Onun için her canlı, bilhassa insan, her an ondan yardım diler ve medet bulabilir. İşte Cenab-ı Hakk'ın bu hususi rububiyetindeki ihsanları, gafillere karşı da tesadüf perdesi altına gizlenmez ve tabiata havale edilmez. İşte bu sırdan dolayı İcaz-ı Kur'an ve Mucizat Ahmediye risalelerindeki gayba dair işaretleri hususi birer işaret kabul etmiş, öyle inanmışız. Bunun hususi bir yardım ve inatçılara karşı kendini gösterecek hususi bir inayet olduğuna şüphesiz iman ettik ve bunu sırf Allah için ilan ettik. Kusur işlemişsek Allah affetsin, amin. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana. Sözlerin temize çekilip yazılmasında kıymetli hizmeti geçen Muallim Ahmet Galip'in parçasıdır. Elde Kur'an gibi hakikat delili varken, inkarcıyı susturmak için gönlüme ağırlık mı gelir? Sözün özdür ey can, tekellüf değil. Ledün ilminin pak neticesidir. Bu sonradan tedarik edilmiş tasarruf değil. Bu irfan nurunun bir hikmetidir. Ki heva faydasız tefelsüf değil. Nefsi temizleyen, ruhu arındıran, dili terbiye edendir, tasavvuf değil. O sözler bütün marifet güneşidir. Sözüm doğrudur, bir teellüf değil. İçin nurudur, ifadelere aksetmiş. Bir iki satırda teradüf değil. Lafızlar uygun birbirine, bu asla yapmacık tesadüf değil. Dizilmiş nizamla bütün harfleri, tevafuktur asla tehalüf değil. Bu icaz sırrının bir cilvesidir ki Kur'an'dandır, tecevvüf değil. Bu hoş tesadüf güzeldir güzel, bu babda nedense tezauf değil. Said-i Bediüzzaman Nursi beyanı eşsizdir, taattuf değil. Teselliye ermemiş elinde kalem, yüzünü gösterir, taharruf değil. Tevafuk sözünde ona çok mudur? Üstünlük onun için teşerrüf değil. İsabet buna hak tarafından gelir. Bu kasti değildir, tasarruf değil. Bunu görmeyen kötü nazarlar için telehhüf derim ben, teessüf değil. Ki var manevi hayretim çok kez, beyanım bu yolda tazarruf değil. Çok işte hak onu muvaffak ede, tevafuk makamı tevakkuf değil. Ahmet Galip rahmetullahi aleyh.
Merhum Binbaşı Asım Bey'in parçasıdır. Yemin ederim doğrudur sözü özüyle beraber. Bu hakikati kabul ve tasdik etmeyen bedmayeler kalır dalalet ve hüsran vadisine nice seneler. Bunları irşad edip kurtarmaktır hüner. Hidayet erişse eğer, o vakit boyun eğer. Cümlenin ıslahını niyaz edip Halik'a yalvaralım. Hep Kur'an nurları olan sözleri okuyup anlatalım. Bu yolda bizler de feyz alıp dilşad olalım. Faniliği bekaya döndürmekte rızayı bariye kavuşalım. 100.000 övgüye layık paha biçilmez fıkrayı galip. Bu hakikatleri söylemekle olur şüphesiz galip. Binbaşı Asım rahmetullahi aleyh. 8. Risale olan 8. mesele. Bu mesele 6 sorunun cevabı olup 8 nüktedir. 1. nükte. Bir inayet eli altında Kur'an hizmetinde çalıştırıldığımıza dair pek çok gaybi işaretin nurlarını hissettik ve bazılarını gösterdik. Şimdi o işaretlerin bir yenisi de şudur ki, çoğu sözde gayba dair tevafuklar var. Mesela Resul-i Ekrem kelimesinde aleyhissalatü vesselam ibaresinde ve mübarek Kur'an lafzında bir çeşit icaz cilvesi göründüğüne bir işaret var. Gayba dair işaretler ne kadar gizli ve zayıf da olsa, hizmetin makbuliyetini ve meselelerin doğruluğunu gösterdiği için bence çok mühim ve çok kuvvetlidir. Hem bunlar gururumu kırar ve sırf bir tercüman olduğumu bana kesinlikle gösterir. Hem benim için iftihar edeceğim hiçbir şey bırakmıyor. Yalnız şükran vesilesi olan şeyleri gösteriyor. Madem bunlar Kur'an'a aittir, Kur'an'ın icazı hesabına geçiyor, kesinlikle cüzi irademiz ona karışmıyor. Hem hizmette tembellik yapanları teşvik ediyor, risalelerin hak olduğuna dair kanaat veriyor. Bizlere bir çeşit ilahi ikramdır, söylenmesi ve ortaya konulması tahdisi nimettir ve aklı gözüne inmiş inatçıları susturuyor. Elbette göstermek lazımdır. İnşallah zararsızdır. İşte o gayba ait işaretlerin biri de şudur ki, Cenab-ı Hak Kur'an'a ve imana hizmetle meşgul olan bizleri teşvik ve kalplerimizi tatmin etmek için kusursuz rahmet ve kereminden Rabbani bir ikram ve ilahi bir ihsan suretinde hizmetimizin makbuliyetine alamet ve yazdığımızın hak olduğuna dair gaybi işaretler türünden bütün risalelerimizde ve bilhassa Mucizat-ı Ahmediye, İcaz-ı Kur'an ve Pencereler Risalesinde gayba ait tevafuklar nevinden bir letafet ihsan etmiştir. Yani bir sayfada benzer kelimeleri birbirine baktırıyor, Bunda gayba dair şöyle bir işaret veriliyor. Bunlar gaybi bir iradeyle düzenlenir. İradenize ve şuurunuza güvenmeyiniz. İradeniz dahilinde olmadan ve şuurunuz erişmeden harika nakışlar işleniyor ve intizamlar kuruluyor. Bilhassa Mucizat Ahmediye Risalesinde Resul-i Ekrem ve salavat ifadeleri bir ayna hükmüne geçip gayba ait o tevafukların işaretini açıkça gösteriyor. Yeni acemi bir katibin yazdığı nüshada 5 sayfa dışında 200'den fazla salavat-ı şerife tam birbirine bakıyor. Şu tevafuklar şuursuz 10 adette yalnız bir iki tevafuka sebep olabilen tesadüfün işi olmadığı gibi sanatta maharetsiz, dikkatini yalnız manaya vererek gayet süratle 1-2 saatte 30-40 sayfayı telif eden ve kendisi yazmayan, yazdıran benim gibi bir biçarenin düşünüşü de elbette değildir. İşte 6 sene sonra yine Kur'an'ın ve İşaretül İcaz tefsirinde 9 inna ifadesinin tevafuk suretinde gelen irşadıyla sonradan fark ettim. Nüshaları yazan katipler ise benden işittikleri vakit hayret içinde kaldılar. Nasıl ki Resul-i Ekrem ve salavat ifadeleri 19. mektupta Allah Resulü'nün mucizelerinin sadece bir cinsinin bir çeşit küçük aynası hükmüne geçti. Aynen öyle de. 25. söz olan Kur'an'ın mucizeleri Risalesinde ve 19. mektubun 18. işaretinde Kur'an lafzı da 40 tabakadan yalnız gözüyle gördüğüne inanan tabakaya karşı gösterilmiş. Kur'an'ın mucizelerinin bir çeşidi onun 40 parçasından biri gayba dair tevafuklar suretinde bütün risalelerde görünmekle beraber o parçanın 40 kısmından biri Kur'an kelimesinde görünmüş şöyle ki. Kur'an kelimesi 25. sözde ve 19. mektubun 18. işaretinde 100 defa tekrar edilmiş. Bir iki kelime dışındakilerin hepsi birbirine bakıyor. İşte mesela 2. Şuan'ın 43. sayfasında 7 Kur'an kelimesi var. Birbirine bakıyor. 56. sayfada 8 tanesi birbirine bakıyor. Yalnız 9. bunun dışında kalmış. İşte şu şimdi gözümüzün önünde 69. sayfadaki 5 Kur'an kelimesi birbirine bakıyor ve bunun gibi. Bütün sayfalarda tekrar eden Kur'an kelimeleri birbirine bakıyor. Pek nadir olarak 5-6 taneden bir tanesi bunun dışında kalıyor. Diğer tevafuklar ise işte gözümüzün önünde 33. sayfada 15 adet M ifadesi var, 14'ü birbirine bakıyor. Yine gözümüzün önünde şu sayfada 9 iman kelimesi var, birbirine bakıyor. Yalnız biri yazan katip ara verdiği için az kaymış. Hem şu gözümüzün önündeki sayfada 2 mahbub kelimesi var, Biri 3. Biri 15. satırdadır. Tam denk gelecek şekilde birbirine bakıyor. Onların ortasında 4 aşk kelimesi dizilmiş, birbirine bakıyor. Gayba dair diğer tevafuklar da bunlara kıyas edilsin. Hangi katip olursa olsun, satırları, sayfaları ne şekilde yazarsa yazsın, ister istemez gayba dair bu tevafuklar öyle bir derecededir ki, bunun tesadüfün işi ve müellifiyle katiplerin fikri olmadığına şüphe bırakmıyor. Fakat bazı tevafuklar, hatta birçoğu göze çarpıyor. Demek şu risalelere has hakiki bir yazı vardır. Bazıları ona yaklaşıyor. Hayret vericidir ki tevafuklar nüshaları çoğaltan en mahir katiplerin değil, belki acemilerin yazılarında daha çok görülür. Bundan anlaşılıyor ki Kur'an'ın bir çeşit tefsiri olan sözlerdeki hüner, zarafet ve meziyet kimsenin değildir. Muntazam güzel Kur'an hakikatlerinin mübarek kametlerine yakışacak ölçülü muntazam üslup elbiseleri kimsenin iradesi ve şuuruyla biçilmez, kesilmez. Aksine onların varlığı öyle ister ve gaybi bir el onları o kamete göre keser, biçer, giydirir. Biz ise içinde bir tercüman, bir hizmetkarız. Dördüncü nükte, 5-6 soruyu içeren birinci sorunuzda, haşir meydanında toplanma ve keyfiyet nasıl, insanlar çıplak mı olacak? Görüşmek için dostları ve şefaat için Resul-i Ekrem'i aleyhissalatu vesselam nasıl bulacağız? Bir tek zat sayısız insanla nasıl görüşecek? Cennet ve cehennem ehlinin elbiseleri nasıl olacak? Ve bize kim yol gösterecek diyorsunuz? El cevap, şu sorunun cevabı mükemmel ve gayet açık bir şekilde hadis kitaplarında vardır. Yalnız meşrebimize ve yolumuza ait bir iki nükteyi söyleyeceğiz şöyle ki. Birincisi, bir mektupta haşir meydanının yerkürenin senelik yörüngesinde olduğu ve yeryüzü şimdiden manevi mahsullerini o meydanın levhalarına gönderdiği gibi, onun senelik hareketiyle bir varlık dairesinin meydana geldiği, o dairenin mahsulleriyle bir haşir meydanının kurulmasına çekirdek olduğu ve Cenab-ı Hakk'ın dünya denilen şu gemisinin merkezindeki küçük cehennemi büyük cehenneme boşalttığı gibi onun sakinlerini de haşir meydanına boşaltacağı ifade edilmiştir. İkincisi, 10. ve 29. sözler başta olmak üzere farklı sözlerde o haşrin meydanıyla beraber varlığı kesin bir şekilde ispatlanmıştır. Üçüncüsü, görüşmek hususunda ise 16. 31. ve 32. sözlerde kesinlikle ispat edilmiştir ki bir zat nuraniyet sırrıyla bir dakikada binlerce yerde bulunup milyonlarca kişiyle görüşebilir. Dördüncüsü, insan başka ruh sahibi mahluklarına fıtri birer elbise giydirdiği gibi haşir meydanında suni elbiselerden soyunmuş olarak fıtri bir elbise giydirmesi Cenab-ı Hakk'ın hakim isminin gereğidir.
Dünyada suni elbisenin hikmeti yalnız soğuk ve sıcaktan korunmak, süslenmek ve ayıp yerlerini örtmekten ibaret değildir. Belki mühim bir hikmeti insanın başka canlı türlerinde tasarrufuna, onlarla münasebetine ve onlara kumandanlığına işaret eden bir fihrist ve liste hükmünde olmasıdır. Yoksa insana kolay, ucuz, fıtri bir elbise giydirebilirdi. Çünkü bu hikmet olmazsa çeşitli paçavraları vücuduna sarıp giyen insan, şuurlu hayvanların nazarında ve onlara nispeten bir maskara haline gelir. Manen onları güldürür, haşir meydanında ise o hikmet ve münasebet yok. O listenin de olmaması gerekir. Beşincisi, senin gibi Kur'an'ın nuru altına girenlere rehber Kur'an'dır. Elif, la, mimlerin, elif, lam, raların, hamimlerin başına bak. Kur'an'ın ne kadar makbul bir şefaatçi, ne kadar doğru bir rehber, ne kadar kutsi bir nur olduğunu anla ve gör. Altıncısı, cennet ve cehennem ehlinin elbiseleri hakkında ise 28. sözde hurilerin 70 kat elbise giymesine dair söylenen düstur burada da geçerlidir. Şöyle ki, cennetteki bir insan cennetin her çeşit nimetinden her vakit istifade etmeyi elbette arzular. Cennetin türlü türlü güzellikleri var. Her vakit cennetteki bütün nimet çeşitleriyle karşılaşır. Öyleyse cennetin güzelliklerinin numunelerini küçük bir ölçekte kendine ve hurilerine giydirir. Kendisi ve hurileri küçük birer cennet hükmüne geçer. Nasıl ki bir insan bir memlekete yayılmış çiçek türlerini numune olarak küçük bahçesinde bir araya getirir. Bir dükkancı bütün mallarının numunelerini bir listede toplar ve bir insan tasarruf ettiği, hükmettiği ve münasebetli olduğu türlü varlıkların numunelerinden kendine bir elbise yapar ve onları evi için gerekli şeylerde kullanır. Aynen öyle de cennetteki bir insan bilhassa bütün duyguları ve manevi donanımıyla kulluk etmiş ve cennetin lezzetlerini tatmaya hak kazanmışsa, her bir duygusunu memnun edecek, donanımındaki her bir kabiliyeti okşayacak, her bir latifesine zevk verecek ve cennetteki her bir çeşit nimetten birer güzelliği gösterecek bir tarzdaki elbisesi kendisine ve hurilerine ilahi rahmet tarafından giydirilecektir. O çeşit çeşit elbiselerin bir cinsten, bir türden olmadığına delil şu mealdeki hadistir. Huriler 70 kat elbise giydikleri halde bacaklarındaki ilikleri görünür. Elbiseler onları örtmez.
Demek en üstteki elbiseden en alttakine kadar ayrı ayrı güzelliklerle, ayrı ayrı tarzda duyguları zevklendirecek, memnun edecek mertebeler var. Cehennem ehli ise nasıl ki dünyada gözüyle, kulağıyla, kalbiyle, eliyle, aklıyla ve bunun gibi bütün uzuv ve duygularıyla günahlar işlemiş, elbette cehennemde onlara buna göre elem verecek, azap çektirecek ve küçük bir cehennem hükmüne geçecek çeşitli cinslerde parçalardan yapılmış elbiseler giydirilmesi hikmete ve adalete zıt görünmüyor. Beşinci nükte, soruyorsunuz fetret devrinde Resul-i Ekrem'in aleyhissalatu vesselam ecdadı bir dine bağlı mıydılar? El cevap, Hazreti İbrahim'in aleyhisselam daha sonra gaflet ve manevi karanlık perdeleri altında kalan ve hususi bazı insanların devam ettirdiği dinine inandıklarına dair rivayetler vardır. Elbette Hazreti İbrahim'den aleyhisselam gelen ve Resul-i Ekrem'i aleyhissalatu vesselam netice veren nurani bir silsileyi oluşturan fertler hak dininin nuruna kayıtsız kalmamış ve küfür karanlığına mağlup olmamışlar. Fakat fetret devrinde وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا sırrıyla fetreti yaşayanlar kurtuluşa ermiş kimselerdir. İttifakla teferruattaki hatalarından hesaba çekilmezler. İmam-ı Şafii ve İmam-ı Eş'arice küfre de girseler, onlarda iman esasları bulunmasa da yine kurtuluşa ermişlerdir. Çünkü ilahi teklif Resul göndermekle olur. Resul gönderilmesi de ancak ondan haberdar olma ve onu bilmeyle tamamlanır. Sorumluluk bu suretle sabitleşir. Madem gaflet ve geçen zaman önceki peygamberlerin dinlerinin üzerini örtmüş ve o fetret devri için delil olamaz. Fetrette yaşayanlar itaat etse sevap görür, etmezse azap görmez. Din gizli kaldığından onlara delil olamaz. Altıncı nükte, diyorsunuz ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ecdadından peygamber gelmiş midir? El cevap, Hazreti İsmail'den aleyhisselam sonra kesin bir hüküm yoktur. Ecdadından olmayan yalnız Halid İbni Sinan ve Hanzele isimli iki peygamber gelmiştir. Fakat Allah Resulü'nün ecdadından Ka'b İbni Luey'in meşhur açık ve tansis tarzındaki şiirinde ala gafletin yeltin nebiyyi Muhammeden fey yuhbiru ehbaren seduken habiruha demesi mucizevi ve peygambere ait bir söze benzer. İmam-ı Rabbani hem delile hem keşfe dayanarak demiş ki Hindistan'da çok peygamber gelmiştir fakat bazılarının ya hiç ümmeti olmamış ya birkaç insanla sınırlı kaldığı için çok bilinmemişler yahut onlara peygamber denilmemiş. İşte imamın bu düsturuna göre Allah Resulü'nün ecdadından böyle peygamberlerin bulunması mümkündür. Yedinci nükte. Diyorsunuz ki Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam anne ve babası ile dedesi Abdülmuttalib'in imanları hakkında en kuvvetli ve en doğru olan haber hangisidir?
El cevap. Yeni Said 10 senedir yanında başka kitap bulundurmuyor, bana Kur'an yeter diyor. Böyle teferruata ait meselelerde bütün hadis kitaplarını inceleyip en kuvvetli rivayeti yazmaya vakti müsaade etmiyor. Yalnız şu kadar derim ki Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam anne ve babası kurtuluşa ermiştir, cennet ehlidir ve mümindir. Cenab-ı Hak Habibi Ekrem'inin mübarek kalbini ve o kalbin taşıdığı bir oğula yakışacak şefkati elbette rencide etmez. Eğer denilse madem öyle neden onlar Resul-i Ekrem'e aleyhissalatü vesselam iman etmeye muvaffak olamadılar? Neden peygamberliğinin başlangıcına yetişemediler? El cevap, Cenab-ı Hak Habibi Ekrem'inin anne ve babasını kendi keremiyle Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam bir oğula yakışacak suretteki hislerini memnun etmek için minnet altında bırakmıyor. Anne babalık mertebesinden manevi evlat mertebesine getirmemek için kendi halis rububiyetine karşı minnet altına alıp onları mesut ve Habibi Ekrem'ini de memnun etmeyi rahmeti gerektirmiş ki anne babasını ve dedesini ona görünüşte ümmet kılmamış fakat ümmetin meziyetini, faziletini, saadetini onlara ihsan etmiştir. Evet, yüksek bir mareşalin yüzbaşı rütbesinde olan babası, onun huzuruna girmekle birbirine zıt iki hissin tesiri altında bulunur. Padişah o mareşal makamındaki yaver-i Ekrem'ine merhamet ederek babasını onun emrine vermiyor. 8. nükte. Diyorsunuz ki amcası Ebu Talib'in imanı hakkında en doğru hüküm nedir? El cevap, Şiiler imanı olduğuna hükmeder. Ehli sünnetin çoğu ise buna hükmetmez fakat benim kalbime gelen şudur. Ebu Talip Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam peygamberliğin değil, şahsını, zatını gayet ciddi severdi. Onun o gayet ciddi şahsi şefkati ve muhabbeti elbette boşa gitmeyecektir. Evet, Habibi Ekrem'ini ciddi bir şekilde sevmiş, himaye etmiş ve ona taraftarlık göstermiş olan Ebu Talip inkar ve inat değil, belki utanma ve kavmine bağlılık gibi hislerden dolayı makbul bir iman getirmemesi üzerine cehenneme gitse de, Cenab-ı Hak cehennemin içinde bir tür hususi cenneti onun iyiliklerine mükafat olarak var edebilir. Kışın bazı yerlerde bahar yarattığı ve uyku vasıtasıyla bazıları için zindanı saraya çevirdiği gibi hususi cehennemi hususi bir tür cennete çevirebilir. La ya'lemul gaybe illallah vel ilmu indallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz.